Alo. Siz aldınız mı?
Ha. Almadım.
I got supplies.
Gelen var mı?
Var var.
Yok ya.
Abi iki kişi var.
I got supplies.
Nerede?
Oha abi.
Tabii tabii sen kadar olamasak da.
Dayı mini 5 alınır mı? Mini 5 ne? Üstümüz. Tek dalıyorum ya. Gel.
Dogi evinde mi? Dayı geldik.
Kilise vuruyor. Kilise gel.
Çaldılar mı lan seni?
Oha nereden çıkıyor?
Kilisedir.
Yok abi ayak izi gözüktü.
Evet.
Kilimi de çaldılar değil mi?
Bana anormal sıktı ya.
Vay çek.
Öyle ölür müsün artık? Oha, 4. Kar 98'i vuruyorum. 4. Kar 98 vuruşuyla öldü adam.
Sizin orası müsaitse geleyim ben sizin oraya. Bir adamları yenemeyin.
Abi işte arkamda.
Yine bıçaklıyım, gelin misin oraya?
Bak sen bilirsin. Hadi aldım sen gel. Bende var çocuk ya.
Abi solumdan sıkıyorlar, benim diğer tarafım geldi.
Dayı sen tek kaldın, haberin olsun.
Sorun yok yeğenim. Her zaman tekiz.
Be canı yok ya.
Neredeler?
Engin abi çıkalım bu evden, her yere bakıyoruz.
Ay, altın yağmuru geldi.
Bir de şu evin arkasında.
Marked a location.
Ay, balık mı lan o? Senin ben. Öldü o da.
İki kişi var. Evet.
Hates, senin için oynuyorum Hates. Hates. Senin için oynuyorum Hates. Senin için oynuyorum. Senin için. Ay, motosiklet geldi, aman Allah.
Evet.
Motosiklet geldi, dayanamıyorum, dur. <laughs> Dur dur dur.
Ay çıldırıyor.
Tamam tamam.
Alo. Siz aldınız mı?
Ha.
Almadım.
I got supplies.
Geldim abi, ne oldu? Arkamdan mı ses?
Önünde önünde.
Yarabbim.
Girdi ya.
Oyuna geldiğim anda neler oluyor oğlum?
Onda AVM var.
Başka var mı orada?
Görmedim tek sanırım. Ha 2 2. Hemen çek ya.
Hayır, hayır. Olman lazım.
Ay! 1v3 mü?
Yarasın.
Alacağım oğlum bu oyunu. Senin için alacağım. Evet. Saatlik sıralamada şu an 87.yiz canlar. Bastırın bastırın. Saatlik sıralamada 87.yiz.
Kaç leşin var?
Yorgunluk falan kalmadı demişler. Bende 8 leş var. Ama deli gibi hasar vardır bende.
Ne diyorsun ya?
Bende deli gibi hasar vardır abi. Ben çok fena vurdum yani. Herkese çok fena vurdum ve bir bölümünde olmamama rağmen yani oyunun. Lastiği var mı? İkinci lastiği.
Var, hepsi var full.
Bu arada arkadaşlar Discord'a gelin bak, yakın zamanda 96 v4 yapmak istiyorum ha, haberiniz olsun. Yalnız 96 v4'ü akşam yayınında yaparız. Bir cumartesi hafta sonu yaparız. Söyle canım ismin nedir kim bilir ne şirindir.
Önümüz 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 önümüz.
Önümüzde adam gördüm yatağa. Bir dakika abi, bekle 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 bekle. Adam mı? Buradan oynama. Buradan oynama daha. Geri dön abi. Buradan oynama daha. Buradan oynama. Geri dön. Geri dön. Geri dön.
Kimi çektik biz?
Sen gelsene, şu mantarı alacağım.
Hayır şurada.
Sen gel abi bak.
Tek başına oyna.
Oynayabiliyorsan oyna.
Yok, saklandı. Şurada hemen bak şurada.
Orayla da abi, orayla olmaz artık.
Ha?
Orayı aldık abi artık. Oradan daha fazla kill gelmez abi.
Orada bir mantar mı var orada? Orada galiba. Şu evi alalım.
Marked a location.
Mantar mantar.
Arabamızın şeyi de yok.
Mantar mantar gel. Mantar. Siz?
Bilmiyorum.
Traje mi? Lale mi? Mine mi yoksa hanım eli mi?
Kim kim? Allah'ım niye göremiyorum ben?
Traje mi?
Alana gidelim.
Lale mi? Dur abim dur, bekle dur abim, adamlar bize gelecekler. Ne heyecan, bir dur. Adamlar bize doğru gelecekler. Sen aracı safe'te, aracımız safe'teyse sıkıntı yok abi.
Benzinimiz yok. Bir benzin bakayım bari.
Benzin bak. Bir tane yedi.
Yok ya.
Marked a location.
Bir tane body yedi. Sağ alt.
Baydım ben de birden. Düşme.
Kill almak lazım. Tamam, kill geldi. Ya ne oynuyorum oğlum ben ya.
Benimki gelmedi.
Ne oynuyorum oğlum ben ya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel takip.
Can basmam lazım.
Dogi'ye yüksek bağış gelirse Dogi neler yapar adlı videoyu izliyoruz.
Benim öldü adam. Aa, bunu gene vurduydum.
Nereden sıkıyorsun kanka? Orada kal sen. Orada kal abim sen. Birazcık sık ama o tarafa. Şey yap o tarafa. Rahatsız et. Buldum adama. Öldü bunlar. Gel abi. Ha ben neler yapıyorum. Neler yapıyorum. Çıkarttım bu oyunu ama ha. Harbiden çıkarttım yani. Şu an bokunu çıkarttım abi oyun anlamında. Oyun. Motive abi sağa almazsak ölürüz. Sen orada kal. Bu tarafa geçiyorum. Gel. Allah yılana mılana basmam veya ters pozisyon almam. Abi her zaman tersten oynamak iyidir. Şu an yaptığım gibi. Normalde alana o taraftan girmek kolay değil mi? Ama böyle yılanları görebilmek için buradan geleceksiniz. Taktik. Ve
Ya. Adam ya.
Can bas.
Ben de öldüm ya.
Oo 13 leş yapmışsın. Yol açılıyor.
Öldüm abi, hiçbir şansım yok. Sorry. Canlar. Sizleri seviyorum ama buraya kadardı. Günüm.
I need a weapon.
Yapacak bir şey yok abi daha. Sonuncuyu da bayılttım ama. Ama sana gelsin gene de Mine için oynadım abi. Bence yani win olmadı ama muhteşem bu oyun.
İyi oynadın abi.
Yani gerçi harbiden muhteşemdi şimdi ne diyeyim abi, kötü. Yani kötü oynasam kötü oynarım diyeceğim ama muhteşem <laughs> oynadım ne diyeyim şimdi yani.
İyi oynadın, iyi oynadın.
<laughs> Bu bağış etkisi tamamen ha. Yani. Abi
Yani son bel atak da yatak.
aynen.